Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle dans videosu çekeceğim. Ama yani şimdi şarkıyı kendim uyduracağım. Dans da yani birazcık saçma olabilir ama bugün zaten değişik video çekme günü. Yani <coughs> bugün benim değişik video çekme günüm olsun. Hadi bir tane başlayalım. Hmm. Şimdi. Gel. Gel sen başla. Gel dans edelim. Evet arkadaşlar, bizim kardeşimle bir tane oyunumuz vardı. Alage, ismi Alage. Dur şimdi onu arkadaşlara gösterelim mi?
Evet.
Alage'yi tamam. Alage, Alage, Alage. Yeah, yeah, yeah. Bunu biz kendimiz uydurduk arkadaşlar. <laughs> Gel.
Bekle bekle.
Arkadaşlar bir daha görsün Alage'yi. Ne oldu?
Bekle. Ama
Ben arkadaşlar. Alage, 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 Alage.
Alage, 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 alage.
Yeah, yeah. Ay, evet arkadaşlar. Şimdi ben bir de şey işte ne diyorsun unuttum arkadaşlar. Bu birinci vid- <coughs> dans videomuzdu. Şimdi ikincisi. İkincisi de böyle değişik bir şey. Çık kafanı ablam. Çek. Siz birazcık kardeşime bakın, ben de o arada şeye geçelim hadi. Geçelim. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi bu yastık turlarını geçeceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Geçtim arkadaşlar. Şimdi halıya basacağız ama yaptım sadece mavi kısım. <clears throat> Tamamdır. Yani iyi gördünüz mü pek bilmiyorum ama. Hadi.
Hadi
Tamamdır. Yani ben kamerayı ters tutuyorum, o yüzden gördünüz mü pek bilmiyorum. Yani şurada. Şuradan atladım. İlk bura. Öyle arkadaşlar. Yani ben de kamerayı görmüyorum ki nasıl yaptığımı. Çünkü ters tutuyorum. Hı.
Tamam, büyük ihtimalle bu, bu sefer gördünüz, tamam. <coughs> Tamam, şimdi yastıklarımızı kaldırıp yerlerine geçelim. Evet arkadaşlar. Sıradaki. Hı, şimdi. <coughs> Sıradaki bu sefer de bir tane daha ben bir de saçma sapan dans videosu çekeceğiz. Böyle değişik. Saçma sapan da değil de. <coughs> Değişik dans videosu çekeceğiz. Bir de böyle işte onun gibi etkinlik etkinlik değil de parkur. Parkur, tamam parkur. Şimdi dansımı gelmiyor mu? Dans yapacağız, gelmiyor mu? Ama gelecek mi? Neyse. Aa. Ay, arkadaşlar. <coughs> Bir dakika. Yani yapamayacağım maalesef. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Böyle bir videoyu başka bir gün çek. Hepinize bay bay. Öpücükler. <laughs> Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve paylaşmayı. Hadi like yap. beş yüz bin like yap. Al bu like. Al, arkadaşlara göster bunu. Bunu yap, arkadaşlarımıza göster. Anne küçük kardeşimizin like'ı. Anne yapalım. Like like like. Ana benim de elim rock yapmaya alışmış ya. Like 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 like. beş yüz bin like. Bye bye.